Merhaba ThinLegs ailesinin tatlış pandası, videoma hoş geldin. An itibariyle D G S iki bin yirmi tercih kılavuzu yayınlandı ve sana tercihler konusunda bir bilgilendirme yapacağım. Tercihlerle ilgili bilgileri görebileceğin siteyi daha önce paylaşmıştım. O sitede bir güncelleme daha yayınlanacak ve o sitenin sahipleri bana bu, bu güncellemenin yaklaşık işte, e, bugün gün içerisinde öğlene kadar olacağını söylediler. Ben de buradan bakarak tercih yapmaya çalışan arkadaşlarıma yardımcı olacağım. Tercih danışmanlığını ücretli yapıyorum bazılarınızın bildiği üzere. Bilmeyenleriniz varsa da öğrenmiş olsun. Ancak basit sorulara cevap veriyorum. Mesela şuraya, şu sıralamaya şurası gelir mi diye. Bu şekilde bu tarz sorularınız varsa elbette bana sormaktan çekinmeyin. Ancak dediğim gibi detaylı planlı bir tercih danışmanlığı ücretli yapıyoruz. Tercihler hayırlı olsun. Umarım kontenjanlar herkesi mutlu edecek düzeydedir. Twitter'da birkaç kere çalışma yaptık bildiğiniz üzere. Hep beraber D G S kontenjanları arttırsın ve D G S erkenden açıklansın diye. Çok da güzel emekler verdiniz. Hepsi için sizlere teşekkür ederim. Tercihler şimdiden hayırlı olsun. Açıkta kalmayacağınız bir şekilde zekice düşünerek bir karar verin. Artık son dönemdeyiz D G S iki bin yirmi tayfa. Artık şuna karar vereceğiz. Mezuna mı kalıyoruz? Gidiyor muyuz? Gidiyorsak nereye gidiyoruz? Özele mi gidiyoruz? Ücretli mi? yüzde elli burslu mu? Nasıl gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Artık bunlara karar verme zamanındayız. Hepinize başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın.